Son bir söyleyeceğim var mı?
Ben eskiden ölümden çok korkardım. Hatta derdim ki bu dünyada herkes ölse, bir tek ben kalsam o yalnızlığa bile razıyım. Ama şimdi sadece Nazım'ın o şiiri var aklımda. Öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. Yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için.